Ya zaten elli yıla yakın bir savaş devam ediyor bölgemizde. Huzuru yoktu. E, hiçbir şey yoktu daha doğrusu. Ama bugün belki yeni bir sayfa açılır. Tabii bunun öncüsü e, Devlet Bahçeli ve Cumhurbaşkanımızdır. Tabii e, H D P'nin, diğer partinin de P K K'nin de katkısı vardır. Katkısı olan herkese teşekkür ediyoruz. En azından yeni bir sayfa açılır Türkiye'de. Yurttaşlar en azından siyasi yapı çıkması lazım. Cezaevinin boşaltılması lazım. E, Selahattin Demirtaş ve diğerlerinin serbest bırakılması lazım. En azından millete güven oluşur. Yani bir daha biz kandırıldık kimse demesin. O olay gelmesin. Ama herhalde bu iş sona gider büyük ihtimalle.
Bu sefer iyi mi olur?
İyi olur. En azından bu işe Devlet Bahçeli el atmış. Tayyip Erdoğan bunun arkasındadır. E, P K K de bu kendini feshetti, silahlı mücadeleyi bıraktı, her şeyi bıraktı daha doğrusu. Daha bir şey kalmadı ortada.
Yani tabii bu ülkede kırk küsur yıldır nice acılar yaşandı. Bana göre özgürce düşünen bir vatandaş olarak, bir Kürt vatandaşı olarak ben red inkardan kaynaklı bir başkaldırı olarak değerlendiriyorum. Tabii bunun sonucunda nihayetinde bir yerde barışın olması gerekiyordu. Sonlandırılması gerekiyordu. Bugün de o yaşanıyor diye düşünüyorum. Her ne kadar siyaseten bazı şey, perde arkasında bazı şeyler açıklanmıyorsa, e, özellikle iktidar taraf, iktidar tarafından ben belirli bir anlaşmanın yapıldığını düşünüyorum. Sayın Öcalan'ın, Sayın Bahçeli'nin ve Sayın Erdoğan'ın, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu sürece katkılarına dolayı vatandaş olarak çok sevinçliyiz, mutluyuz, tebrik ediyoruz kendilerini. Bundan sonra tabii P K K cephesi, Öcalan ve DEM Parti cephesi üstüne düşenleri yaptılar. Bundan sonra Kürt halkının millet, millet olmaktan doğan haklarını yasal güvence altına alacak şekilde pratik adımlar atılması gerektiğini düşünüyorum. Bunun da belirli anlaşmalar sonucunda olabileceğini, ileride olabileceğini umutlu olduğumu ifade edebilirim. Yani de, diğer sefer gibi umutsuz değilim. Ben evet. ben birey olarak söylüyorum. Evet. Tabii bu konuda umutsuz olan geçmişteki olumsuz pratikten kaynaklı kaygıyla yaklaşan insanlarımız var. Doğal anla, anlaşılan bir şeydir. Yalnız bu defa işin ciddi olduğunu Uluslararası Birleşmiş Milletler, NATO gibi devletlerin de bu işin içinde el uzatmış olabileceğini düşünüyorum.
P K K kendini feshetti ve silahlara veda etti. Toplumumuzda karşılığı ne olur, sonuç ne olur, nereye gider düşüncenizi öğreniyorum.
Sonuç, Allah sonunu hayırlara vesile etsin. Çok da güzel oldu. Sebep olandan Allah razı olsun. Bütün Türkiye tamdır. seksen beş milyon insanın vatanıdır. Herkesin vatanıdır. Allah hayırlara vesile etsin canım.
İnşallah. Peki şey bundan sonra mesela neler olsa daha hızlı ilerler, daha iyi ilerler?
Bundan sonra ne olur? Bundan sonra kardeşlik olur, özgürlük olur, insan sevgisi olur. Niye olmasın ki? Niye olmasın ki? Olmasın bir neden var mı? Yok. Hepimiz kardeşiz. Türk de, Kürt de kardeştir.
Ee, biraz önce P K K kendini feshettiğini söyledi. Düşüncen nedir?
Abi bir şey konuşursam sabah cezaevindeyim. Bundan bir şey demeyeyim abi.
Yo yo. Yani sence ne olur?
Abi daha güzel bir şey olur desen için. Yani gençliğimiz epey öldü. Mahkum insanlar var.
Yani cezaevi çekilmiyor. Bu başta olan bir gün gitsin cezaevi alsın, ben iki gün gideyim yatayım abi.
E valla kendini feshetmesi iyi bir şey olur abi, yani barış olur, güzel olur, hepimiz yani rahat oluruz.
O barıştan ne bekliyorsun?
Vallahi barışta abi bence hiçbir şey değişmez. Ben sana onu diyeyim.
Hayır, ne bekliyorsun?
Maksat. Vallahi ben hiçbir şey beklemiyorum. Ben diyeyim gene aynısı olacak, belki daha berbatı olacak.
Ne olsa iyi olur?
Vallahi ne olsa iyi olur abi, bu Kürt-Türk sorunu ortadan kalksa iyi olur. Anladın? Çünkü ben şimdi mesela Batı ülke, e, ilçesi, şey, illerinden geldim. Adamlar bize Kürt şeyi yapıyor, anladın? Mesela sen he, ayrımcılık. O ayrımcılığın ortadan kalkması çok güzel olur yani, anladın abi?
Bugünkü durumla inşallah o ortaya çıkar.
Hepimiz ya işte inşallah ortaya çıkar ha. Ama ben hiçbir şeyin değişeceğini bilmiyorum şimdi. Ben ne diyeyim?
Umut edelim yine de.
Ha, umut edelim abi, her şeyin hayırlısı olsun ama hiçbir şey değişmeyecek. Gene onlar zengin zengindir. Fakir gene dibe.
Ya iyilik iyiliğe geçse iyidir yani.
Tamam. Başka hiçbir niyetiniz, yani hiçbir düşünceniz yok mu?
Ya düşünce budur. Mesela analar ağlamasın. Yani hepimiz öyle kardeş gibi kalkıp da oturup da yani ne olur? Yani bir şey yok ki bunda.
Değil mi? Evet.
Ha, bir şey yok yani.
Buna doğru gider mi sizce inşallah?
Ya İnşallah gider yani.
Teşekkür.
Bahçeli, Bahçeli meydana girmişse inşallah çıkacak.
Değil mi? Onun farkı var mı? Etkisi var.
Tabii.
Bugün itibariyle P K K kendini feshetti ve silahlara veda ettiğini söyledi. Bir yurttaş olarak düşüncenizi almak istiyorum.
Sonuç iyi olursa hakkımızda hayırlıysa olsun, hayırlı değilse olmasın ve bu çıkar var bu işin içerisinde.
Bir yurttaş olarak ne bekliyorsunuz mesela? Tam işte karşılıklı bir şeyler konuşuluyor.
E vallahi abi şimdi her şeyden önemlisi yani, yani barışın gelmesi güzel. Hani şimdi zaten barış gelirse her şey düzelir.
Şimdi bir de
Ekonomi de düzelir. İnsanlar da birbirini daha çok sever, sayar.
çok konuşulacak şey var ama ha bu da var ha.
Daha güzel olur.
Ne var? Yok artık bir şey kalmadı o ya.
He?
O da yok, artık bir şey kalmadı o.
O da ne var? Ya o doğru söyleni yedi köyden kovmuş hep içeridedirler.
Evet. Biz sekizinci köydeyiz.
Abi abi hakkımıza hayırlısı olsun.
Türkiye Cumhuriyeti bugün elli senedir geri gitti Güneydoğu, Mezopotamya. Bugün bir barış oldu. Teşekkür ederim Erbakan'a, şey Erdoğan'a, M H P'nin başkanına ve bu kardeşiz. Bu ülke kardeş olacak, böyle kalacak.
Kürt tarafına da teşekkür ediyoruz herhalde.
Kürt, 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 Türk ayrım yok.
Böyle dönelim, bizi çeksin böyle.
Biz hepimiz kardeşiz.
Ne olur sizden, siz, sizce bundan sonra ne olur? Nasıl yürür?
Bundan sonra çok güzel olacak. Burası Mezopotamya, buradan Güneydoğu olacak, batını geçecek. Niye? Birlik, beraberlik olduk müddetçe her şey düzelecek.
Siz bu süreci destekliyorsunuz.
Çok destekliyoruz. Buna destek veren de Allah razı olsun.
Çok güzel şeyler bekliyoruz hocam. Evet. Bölge için de güzel olur. Türk ve Kürt e, halkları için de iyi olur. Silahlar bıraktıktan sonra ondan sonrası gelir. Arkası gelir. Yavaş yavaş gelir. Ortam da düzelir. İnsanlar ferahlaşır. Ekonomisi düzelir. Bölgenin de Türkiye'nin de e, düzelir. Evet.
Birkaç defa daha oldu. Bu sefer umutlu musunuz?
Şu anda daha umutluyuz. Tabii ki. Tabii.
Veriler daha mı iyi? Ne?
Veriler daha iyi, biraz daha samimi buluyoruz.
Hı hı.